Geçelim burayı. Aa vallahi tebrikler diyor hadi. Vallahi tek attık gençler, tamamdır. Kız melek pantolonu çıktı. Efsane. sıfır sıfır geçe. Vallahi geldi. Ya oy bak bu da güzel, bu da güzel. Çok iyi, çok iyi gençler. Vallahi geldi. Tamamdır. Puma da geldi gençler. Puma da geldi. Çok iyi. Efsaneyiz gençler. Tebrikler. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Vallahi çıktı gençler. Vallahi çıktı ya. Vallahi billahi görüyor musun? Yepyeni videodan tekrardan selamlar dostlar. Bugün efsane video ile karşınızdayım. Sizlerin de görmüş olduğu üzere hepinizin tanımış olduğu Karadayı'nın hesabındayız arkadaşlar. Zaten hepiniz tanıyor ediyorsunuzdur arkadaşlar. Biliyorsunuz ki küreselde kendini tanıttı etti. Görmüş olduğunuz gibi altı bin yüz on dokuz elmaslık bir yüklememiz var arkadaşlar. Şimdi bu elması harcamasını yapacağız arkadaşlar hızlı bir şekilde. Sizlerle beraberinde on bin abone doğru çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. on bin abone artık zaten sayılı bir abone. Hızlı bir şekilde geldik arkadaşlar melek pantolonu otomatına. Görmüş olduğunuz gibi Puma melek pantolonu geldi. Onunla bir beraberinde melek pantolonu, beyaz melek pantolonu geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere şimdi hızlı bir şekilde harcamayı yapacağız. Şöyle ya gayet de güzel. İnşallah elimiz uğurlu gelir diye düşünüyorum ama biraz zor çıkar. Hani melek pantolonu biliyorsunuz öyle kolay bir şey değil arkadaşlar. Diğer videolarımda görmüşsünüzdür. Hemen bastık arkadaşlar. İnşallah bir tek atmamız yok mu? Abi valla Allah cezanı vermesin ya. Ne çıktı? Ayakkabı çıktı. Bunun için de şey yapma be kardeşim. Ha, melek pantolonu galiba. Evet. Puma eşofmanın ayakkabısıymış. Neyse gençler ilk ilk de bir uğurlu geldi. Bir ayakkabı çıktı, ona da şükür. Hiç yoktan iyidir. Bir melek pantolonuna tek atsak bayağı bir güzel olacak. Vallahi sarı bir şey yandı vallahi bak. Sarı bir şey yandı. Allah cezanı vermesin. Sarı bir şey yandı orada. Meğerse çıkmamış arkadaşlar. Şimdi beş bin beş yüz on dokuz elmaslık bir elmas kaldı. elli çevirmede büyük ödül garanti diyor. Yani bir elli çevirme inşallah Puma'yı verir ya da diğerini verir en azından. Diğerini bir şekilde alabiliriz. Yine sarı yandı. Bir sarı yok valla. Biraz uğursuzluk oldu. Bir totem yapalım. Bir totem yapalım. Bir fazla basmayalım da buradan bir binlik sadece bir tekli bir basalım. Totem yapalım en azından. Buradaki şansları harcayacak da. Buradan yine bir üç yüzlük basıyorum. Bastım gitti.
Gençler vallahi bir uğursuzluk çökmüş bir şey var yani. Zaten melek pantolonu normalde hemen çıkmıyor. O konuda zaten bilgimiz var zaten hepimizin, sizlerin de olduğu üzere. Gençler bir üç yüzlük daha basacağız. dört bin dokuz yüz on dokuz bir elmas kaldı. Bu arada bunun da bilgisini aktarayım. Karadayı abimizin bana güvenip de hesabı verdiği için sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Zaten videoyu belki kendisi şu an bile izliyordur. <laughs> Hadi basıyoruz gençler. Bir üç yüzlük daha basıyorum. Hemen hızlı bir şekilde geçelim burayı. Aa vallahi tebrikler diyor hadi. Vallahi tek attık gençler, tamamdır. Kız melek pantolonu çıktı. Efsaneyiz. Bir erkeğini de versen. Abi çok iyi. Yemin ederim çok iyi bak. Tamamdır, kız melek pantolonu aradan çıktı ama bize erkeği lazım gençler yani. Erkek adama erkek yakışır değil mi yani? Erkek adama erkek melek pantolonu gider. Hadi bir üç yüzlük de basıyoruz, çok iyi bak. O totemi kullandık ya, iyi oldu. Bir şanssızlık giderse yine totemi altın otomatında harcayacağım. Bu taktiği sizler de deneyebilirsiniz yani. Zaten bir tane attı ya, şimdi atmaz büyük ihtimal. Doğrudur bak. Biliyoruz yani, artık alıştık böyle şeylere. Bir üç yüzlük daha basıyorum. Bunu da abone olup like atıp bildirim zilini açan kardeşlerim için basıyorum. Gençler bu demek oluyor ki hala hala aynı şekilde basmamışsınız yani arkadaşlar. Bir abone olun, bir bildirim zilini açın, bir like atın. Hadi bunu kimin için basalım? Bunu da kendimiz için basalım. Ben uğursuzum ama hadi bir bakalım, bir uğur, uğurluk gelir. Vallahi iki tane sarı yandı. Tam bu sarı katana için mi yandı? Allah cezanı vermesin. Gençler bunu da yorum yapan güzel kardeşlerim için yapıyorum. Bu arada bugün bayram. E, iki kişiye haftalık üyelik çekiliş vardı. Bugün özel tabii ki diyorum. Yorumlar kısmında haftalık üyelik çekilişi istiyorum yazın. Bugün bir kişiye daha vereceğim. üç kişi olarak da zaten maaşı yeni almışız. Dolgun dolgun almışız. Sağ olsun bayram ikramiyesi falan verdiler iş yerinden. üç kişiye inşallah bu akşam açıklayacağız. Saat yirmi bir sıfır sıfır geçe. Vallahi geldi. Ya oy bak bu da güzel, bu da güzel. Çok iyi, çok iyi gençler. Ama bizim kara dayımıza ne lazım gençler? Melek pantolonu lazım hadi. İnşallah son iki tane kaldı. Bir bu lazım, bir de bu lazım. Abimin keyfi yerindedir inşallah. Bir bakalım. Bunu da kim için basalım? Kara dayımız için bastık az önce değil mi? Doğrudur. Abimiz için bastık çıktı. Bir de abimiz için basarsak çıkmaz mı bilmiyorum. Gençler bir bahtsızlık ya. Valla bir tane çıkıyor, on tane çıkmıyor. Alıştık artık. Bir üç yüzlük daha gönder gelsin kardeşim. Çıkmadı gençler, çıkmadı. Bir totem yapıyorum yine hızlı bir şekilde. Bu totem işe yarıyor. Bakın yine göreceksiniz. Tamamdır, yine geliyorum hızlı bir şekilde. Bir üç yüzlük daha gönder gelsin.
Bir tebrikler yazması yok mu abi? Tebrikler yazsın bize yeter ya. Vallahi bir tebrikler yazması yeter. Abi artık gelir misin? Artık gel abi. Vallahi geldi. Tamamdır. Puma da geldi gençler. Puma da geldi. Çok iyi. Efsaneyiz gençler. Efsaneyiz. Kaldı beyaz melek pantolonu. Abimin keyfi yerinde. <laughs> Gençler basıyoruz. Bir çizik daha gönder gelsin. Hızlı bir şekilde basıyorum. Bakalım bu arada bin dokuz yüz on dokuz elmas kaldı gençler. Yani abi çıksa yine çıkmasa da yine her şekilde alır da. Biz sadece kombine hızlı bir şekilde bakalım gençler nasıl bir pantolon. Oy çok efsane duruyor. Şakasız bakar mısınız gençler? Efsane, bir de Puma var falan. Yakıyor yani, kıyafet harbi yakıyor. Gençler bir üç yüzlük gönderiyorum. Gel bakayım. Hadi inşallah çıkarsın. Ha şimdi hesap bizim olmasa bile insan böyle çıktığı zaman mutlu oluyor yani gençler. Sizler de nasıl izlerken mutlu oluyorsanız aynı şekilde bizler de aynı şekilde mutlu oluyoruz. Hadi bir bakalım çıkması yok mu? Zaten bir melek pantolonu kaldı beyaz olan. O da çıkarsa zaten koleksiyonu tamamlamış olacağız. İnşallah üzerine bir de elmas da kalırsa çok iyi olur. Abicim üç yüzlük gönder gelsin. Gençler inşallah çıkar ya. Gençler bir uğursuzluk çöktü. Bak az önceki totem yine işe yaradı. Yine o totemi yapacağım. Ha belki şu anlık işe yaramayabilir ama biz yine bir deneyelim. Gençler bastım gitti. Hızlı bir şekilde. Yine melek otomatına geliyorum. Biraz hızlı bir harcama yapıyoruz farkındayım ama mecburi olaraktan gençler. Şimdi abimiz gelecek daha kullanacak edecek bu kıyafetleri. Tebrikler. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Vallahi çıktı gençler. Vallahi çıktı ya. Vallahi billahi görüyor musunuz bak. Tamamdır bak beyaz melek pantolonu da çıktı. Üstüne elmas kaldı gençler. Görüyorsunuz değil mi? Böyle bir şans, böyle bir şans olamaz ya. Vallahi bu şansı hiçbir yerde bulamazsınız. Abi melek pantolonun asaletine bakar mısınız gençler? Ben hiçbir şey demiyorum. Üzerine yedi yüz on dokuz elmas bile kaldı. Efsane bir harcama oldu. Ee, fazla sizleri tutmayacağım. Bayram sonuçta. Değerli vaktinizi almak istemiyorum. Buraya kadar izleyenlere şimdiden çok teşekkür ederim. Daha fazla uzatmadan gençler Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bye bye gençler. Bye bye.